Kadın dövmek yok. İslam dininde kadını dövmek hukuku yok. Çocuklara eza cefa hukuku yok. Suhulet, tatlılık, güler yüz. Benim iki tane burada burada iki tane muhterem arkadaşımın iki hatta üç kız çocuğunun başını örtmesine zahirde sebep oldum. Örtersen şöyledir böyledir nasihat günlerce haftalarca sürdü. Örterseniz yüz euro bahşiş var. yüz euro birine verdim. yüz euro da birine verdim. Kızlar öğretmene gittiler. Biz başımızı örtüyoruz. Anamız babamız zorlamadı. Üç tane kız çocuğu yedi, sekiz, dokuz yaşında başlarını örttü. Sabırla, parayla, yarı tehditle, yarı sertlikle. Şu halde çocuklarınızı döverek, söverek ıslah edemezsiniz. Karınıza sert muamele, küsmekle, kapıyı çarpmakla, yemekte demin okuduğumuz <laughs> mendane, handane, iniltiyle, zırıltıyla bu işi örtbas edemezsiniz. Şu halde bir tövbe edin evliliklerinize. Ben şahidim, her birimizin evliliği bin tane tövbe gerektirir.